Okyanus sonsuzdu. Gecenin derin maviliğinde dalgalar usulca kıyıya vuruyor. Rüzgar denizin üzerinde unutulmuş sırları fısıldıyordu. Uzakta ufkun çizgisine yakın bir yerde bir gölge belirdi. Önce belirsizdi. Bir serap gibi titrek ama yaklaştıkça onun ne olduğunu anlamak mümkündü. Zamanın bile unutmaya çalıştığı bir gemi. Mira, adı yüzyıllardır denizcilerin dillerinde bir fısıltı gibi dolanıyordu. Bir zamanlar bu geminin yolcuları vardı. Ama bir gece bilinmeyen bir sebeple okyanusun ortasında kaybolmuş, ardında yalnızca sisler içinde yankılanan eski bir çan sesi bırakmıştı. Ve şimdi denizin ortasında ansızın belirmişti. O gece genç denizci Aras, büyük babasıyla birlikte küçük bir sandalda balık avına çıkmıştı. Hava açıktı, deniz sakindi. Fakat gün batarken rüzgar ansızın durdu. Suların üzerine garip bir sessizlik çöktü ve o an Aras'ın gözleri uzaklardaki gölgeyi gördü. Mira sislerin arasından süzülerek ilerliyordu. Yelkenleri lime lime, gövdesi yosunlarla kaplıydı. Ama suya batmıyordu. Zamanın içinde asılı kalmış gibi orada duruyordu. Sanki onu çağırıyordu. Aras bu çağrıya karşı koyamadı. Küreklerine asılarak gemiye doğru yol aldı. Ve küçük sandal bilinmezliğe doğru süzülmeye başladı. Mira'nın güvertesine ilk adımını attığında hava titredi. Ay ışığı ahşap güverteyi aydınlatıyor, duvarlarda zamanın unuttuğu eski haritalar ve yıpranmış sancaklar asılı duruyordu. Birden eskimiş bir çan kendi kendine çaldı ve o anda fısıltılar yükseldi. Bilinmeyen dillerde kaybolmuş ruhların sesleri gibi yankılanıyordu. Kelimeler anlaşılmazdı ama hissettirdiği şey apaçık ortadaydı. Geri dönme, bizi unutma. Saat tam gece yarısını vurduğunda Aras'ın nefesi kesildi ve işte o an gölgelerin arasından bir şey hareket etti. Gözleri olmayan ama her şeyi gören bir varlık, deniz kabarmaya başladı. Dalgalar geminin gövdesine çarptıkça gökyüzü karardı ve bir anda sislerin arasından parlayan bir figür belirdi. Bu Mira'nın lanetli kaptanıydı. Okyanus onu ve mürettebatını yüzyıllardır unutulmuş bir zaman döngüsüne hapsetmişti. Ve şimdi o döngüyü kıracak kişi Aras'tı. Bilinmez bir güç Aras'ı eski çana yönlendirdi. Ellerini titreyerek kaldırdı ve çanı bir kez daha çaldı. O anda zaman çözüldü. Gökyüzü yarıldı, fırtına denizi sarstı. Mira'nın yosunlarla kaplı gövdesi bir anda altın toza dönüşmeye başladı. Güvertedeki fısıltılar kesildi. Ruhlar artık özgürdü. Ve gemi yavaş yavaş denizin içinde kaybolurken Aras kendini bir anda okyanusun sularında buldu.
Gözlerini açtığında Mira'dan geriye hiçbir şey kalmamıştı. Aras yıllar sonra bile denize her açıldığında o anı unutamadı. Mira artık yoktu. Ama bazı geceler okyanusun derinliklerinden gelen ince bir çan sesi hala dalgalar arasında yankılanıyordu. Ve o sesi duyanlar Mira'nın hikayesinin asla gerçekten bitmediğini biliyordu.